Değerli dostlar, bu yıl Sivas katliamının yirmi yedinci yıl dönümünü andık. Bu anmalar tabii ki pandemi dolayısıyla istediğimiz gibi olmadı. Her yıl görkemli, kitlesel olarak andığımız katliam yıl dönümü hastalıktan dolayı istediğimiz gibi olmadı. Tabii ki kurumlar olarak bizler yapılan basın açıklamalarına, yapılan e, anmalara e, elimizde geldiği kadar destek vermeye çalıştık. İşte Sivas'a gidildi. Sivas'ta biliyorsunuz e, valiliğin yasaklamasına rağmen yine orada bir anma yapıldı. Değerli dostlar, bu Sivas e, katliamı e, Alevilere yapılmış katliamların sonuncusudur. Alevi katliamını biliyorsunuz otuz sekiz yılında Dersim'de, yetmiş dokuz yılında Maraş'ta, seksen yılında Çorum'da, seksen üç, doksan üç yılında da Sivas'ta yaşadık. Tabii ki biz Aleviler bu davalara ne kadar sahip olduk, ne kadar müdahil olduk, orası tartışılır. Tabii ki Alevi kurumları olarak Alevi dernekleri, yöre dernekleri, diğer sivil toplum örgütleri e, Sivas katliamına ellerinde geldiği kadar tabii ki müdahil olmaya çalıştılar ve müdahil oldular. Davalarında takipçisi oldular. Şimdi benim aslında çağrım buradaki diğer Alevi canlarımıza, örgütlü olmayan topluma. Bakınız, e, örgütlü olmazsak işte devletin Alevilere bakış açısını hepimiz biliyoruz. Okullarda yaşanan olaylar, e, illerde yaşanan olaylar, işte kapıların kapılara çarpılar konması, Alevi kurum temsilcilerinin hiç yok yere işte cezaevlerine atılması, tutuklanması, bunların birçok örneklerini sayabiliriz. Onun için Alevi canlara benim burada çağrımdır. Mutlaka örgütlerinize sahip çıkınız. Örgütlü bir to- toplum, gerçekten güçlü bir toplum olmamız gerekiyor. Aleviler de bir sürü işte Alevi kurumları var. Pir Sultan'dan tutundan Hacı Bektaş'ından Alevi derneklerine kadar ne kadar Alevi örgütlü burada. Baktığımız zaman işte Türkiye'de on beş milyon yirmi milyon Alevi olduğu söyleniyor. Bu da Alevi toplumunun örgütlü olmamasından dolayı yaşanan acıların, yaşanan katliamların belki de e, süreceğidir. Tabii ki bilemiyoruz. Devletin Alevilere bakış açısı hepimiz biliyoruz. İşte okullarda Alevi çocuklarına yapılan davranışlar, işte Alevilerin cemevlerinin tanımlamaması, devletin işte bizim gibi Müslümansanız bizim gibi inanmanız gerekiyor. İşte Alevileri kendi inançlarına doğrultusunda inanmalarını istiyor. Tabii ki bunlar asimilasyonun bir parçası. Alevilerin kendilerine dönük tabii ki bir felsefesi var, inancı var, ibadet yerleri var.
İbadet yerleri halen biliyorsunuz daha ibadet yeri olarak tanınmadı. Ne diyor? Müslüman mısınız? Evet, Müslümanız. E, Müslümansanız o zaman sizin ibadet yeriniz camidir. Halen e, biz bunlardan kurtulamadık. Aleviler inanç yerleri tabii ki cemevleridir. Cemevlerinde ibadetlerini yapacaklardır. Cemevlerinde de cenazelerini kaldıracaktır. Bununla ilgili olarak Alevi kurumları elbette ki buna sonuna kadar sahip çıkmak durumundadır. Kendi davalarını, çalışmalarını sürdürmek için Alevi toplumunun da kurumlara sahip çıkması gerekiyor. Eğer Alevi toplumu kurumlara sahip çıkmazsa işte Dersim'de yaşadığımızı yaşayacağız, Çorum'da yaşadığımızı yaşayacağız, Maraş'ta yaşadığımızı yaşayacağız ve en son Sivas'taki aslında Alevilere yapılan soykırımlarının sonuncusu olarak görünüyor ama bu böyle devam ederse daha biz e, bu soykırımları yaşayacağız. Şimdi bin dokuz yüz doksan üç yılında katliam olduğu zaman Ankara'da Tunceliler Vakfı'nın yapılan bu şenliklerde tertip komitesinde olduğu söyleniyor. Tabii ki onunla ilgili hani benim bilgim yok. Biz Ankara Dersimler Derneği olarak doksan beş yılında e, kurulduk. doksan beş yılında e, bu e, güne kadar da e, Sivas katliamı ile ilgili yapılan tüm eylem etkinliklere bizzat kap-, e, katılıyoruz ve tertip komitelerinde yer alıyoruz. Bununla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. İşte e, iki Temmuz öncesi yapılan etkinlik, etkinliklerde daha öncesinden de tabii ki bu yıl değil ama geçmiş yıllara dönük de katliamlarla ilgili tabii ki biz Dersimler Derneği olarak bizim de programlarımız vardı. Şimdi katliamla ilgili olarak son olarak e, hayatını kaybeden Gülsüm Karababa zannedersem imza kampanyası başlatmış. Biz Dersimler Derneği olarak bu imza kampanyasını tabii ki destekliyoruz. Ayrıca e, bu katliamda hayatını kaybeden Hollanda vatandaşı Karina Kuan'la e, maalesef ki Hollanda devleti bu katliamda yaşamını yitiren kendi vatandaşına sahip çık- e, çıkmadı. Bununla ilgili yapılacak tüm eylem etkinlikleri imza kampanyası olur veya e, Hollanda devletine yönelik yapılması ne gerekiyorsa tabii ki biz dernek olarak her zaman için kurumlarımızın yanındayız, destek vereceğiz, vermeye de devam edeceğiz. Son olarak da Alevi toplumuna çağrımdır. Lütfen kurumlarınıza sahip çıkın, örgütlenin.